Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Emin Kara. Bugün sizlere Kingston'un geliştirmiş olduğu özel S S D'yi inceliyoruz. X S bin modeli arkadaşlar. Ufacık, cep kadar. Arkadaşlar burada M iki S S D, SATA S S D, harici S S D, hard disk, bunların hepsinin farkını hani böyle dışına kabına bakarak değil de direkt birebir de deneyim alanında, testlerde görerek almanız gerekir.
Bu raple kalksın Beni belememe lazımlar.
<laughs> altı yedi dakika diyor.
Yakının karşımda.
Kutu açılışı yapacağımız ürün Kingston'un bir terabaytlık bir S S D'si arkadaşlar. X S bin modeli üç nokta iki Gen iki teknolojisine sahip.
Güç ister. Hatun gücü isterken hayatta kalmak güç ister. Uğraş dediğin belki geri gelir bir gün emek verdiklerin. Yenildim ben diyen kendinde değil. Gel de gücü isterken hayatta kalmak güç ister. Uğraş dediğin belki geri gelir bir gün emek verdiklerin. Yenildim ben diyen kendinde değil. Gel de delirmeden bekle ölmeyi. Geri geldim beni bekle. Rap daha düzeyini destek. Eli kulağında gelecek fame. İflahını kesecek bey. Dandik elinle silah.
Burada da, e, Kingston S S D'mizi görebiliyoruz.
Partide kulise gelecek maçiz. Peşinde mi fuck peace dedikleri.
Birazdan zaten incelemesine, ağırlığını, boyutlarına, her şeye değineceğiz.
Edilmeli. Değmesin keyfime kimse de değilim kasvetli. Benden yüz bulamayanlar M C'cik bunu hak etti. Sildim hayatımın dört senesini tek kalemdeki bu.
Arkadaşlar kutu açılışını yaptık. Artık Kingston'un cep kadar olan S S D'sini sizlere tanıtmakla başlayabiliriz. Öncelikle kablosundan başlayalım. Kablosu Type C ve U S B A arkadaşlar. Direkt bağlantı noktasını şu anda zaten yakın çekim olarak burayı görüyorsunuz. Direkt takıyoruz. Şu anda hani burayı herhangi bir metrobüste falan da kullansanız herhangi bir böyle bağlantıyla kopacak bir şekilde değil, hatta güç içerisinde bir bağlantıyı tekrar koparabiliyorsunuz. Aynı zamanda Gen iki bağlantısına bağlanması da, yani üç nokta iki Gen iki olması da, e, bağlantı yani frekans hızlarının daha fazla olduğunu gösteriyor. Kingston'un cep kadar olan S S D'sinde bin megabayt hıza kadar erişebilmesi sayesinde verilerimizi en hızlı şekilde aktarabiliyoruz. Aynı zamanda Kingston'un özel veri koruma seçeneğiyle de verilerimizi en güvenli şekilde hem iletebiliyoruz hem de koruyabiliyoruz. Kingston'un cep kadar olan bu modelini isterseniz kırmızı renkte, isterseniz de benim aldığım gibi siyah renkte alabiliyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar buradaki en önemli kısım hafifliği. Şöyle yirmi dokuz gramdan daha hafif bir S S D'den bahsediyoruz ve bu S S D bin megabayt hızlara kadar erişim sağlayabiliyor. bir terabayt ve iki terabaytlık seçenekler var. Bizimki X S bin ve bir terabayt modeli. Dayanıklılığa gelecek olursak da X S binin her yeri metal kaplı. Şu an dışında, e, yakın çekim olarak görüyorsunuz. Her yeri sıfır plastik şu anda. Sıfır plastik olması da bizler için ömrünü uzatıyor arkadaşlar. Her yerin metal olması bizler için çok önemli. Yani herhangi bir düştüğünde metrobüste, orada burada ya da, e, İş yerindesiniz, bir anda biri kabloya takıldı ve düştü. Yani bunlar uzun kullanımlarda başa gelebilecek olaylar. Bu da Kingston'un dışının tamamen metal olması buradaki kaliteyi bizler için arttırıyor. Bu arkadaşımızı Kingston X S bini buradaki bir tane benim bizim yıllardır kullandığımız hard disk ile kıyaslayacağız arkadaşlar. Onu da hatta şöyle bir, e, kutusunu açalım. Yaklaşık iki bin ondan iki bin on ikiden beri aktif olarak kullandığımız bir hard disk. Bu da bir terabaytlık. Bunların tabi girişleri falan çok daha farklı. Böyle bunu da göstereyim. Bunu da yakın çekimde görüyorsunuz. Bu da bir terabaytlık uzun yıllardır kullandığımız Toshiba'nın bir ürünü arkadaşlar. Şimdi ikisinin de hız testini birazdan deneme bölümünde göreceksiniz. Buradaki S S D ve hard disk farkını da harici konusunda görebileceksiniz arkadaşlar. İkisinin de bir tane program seçeceğiz ya da herhangi bir sinema da olabilir bu. Aynı anda iki dosyayı da atacağız. Bakalım hangisi daha hızlı geçecek. Bunların hepsini birazdan göreceğiz. Kingston'un bu konuda en sevdiğim modeli hem her yerinin metal olması hem kü-, küçücük bir cihaz olması. Bu, e, küçüklüğünden dolayı ve tasarımından dolayı, e, ödül alınmış bir, e, S S D ile birlikteyiz bugün. Baktığımızda bir terabaytlık Type-C girişli X S bin. Arkadaşlar şimdi ayarlamayı yaptık. Hard diskimizi, S S D'mizi bağladık. Aynı anda başlattığımız C iki Prime dosyaları diskimizi dört megabaytla giderken S S D'miz yirmi megabayt hızlarda. Biri neredeyse bitti, diğeri daha başlarda. Şu anda, e, sıfır bir on iki iki bin on dokuz iPhone adlı klasörümüzü aynı anda hem S S D hem hard diske atıyoruz. Şu anda biri yüzde on ikide, biri yüzde beşte. Dosyanın boyutu da ortalama iki buçuk gigabayt sanırım. Hemen özelliklerden bakalım. Tam iki gigabayt.
Bu raple karşın bak. Yıkılın karşımdan, kurtula mahalle ağzından. Yalışık tarzından, en
Yani şu anda biri biri dakikayı gösterirken ortalama ki daha da hızlanıyor. Diğeri şu anda beş dakika sularında devam ediyor. Alttaki S S D, üstteki hard disk. Ha, biri şu anda yüzde yetmiş, diğeri yüzde yirmi. Kingston on numara. Son bir ürünü daha, bu da <laughs> altı yedi dakika diyor. Kapat.
Bir de yirmi altı gigabaytlık bir müzik dosyamızı, e, içine şu anda dört bin iki yüz küsür adet müzik bulunan bir dosya atacağım.
Yakının karşımda
İkisine de aynı anda kopyaladım.
Tarzından en hasından gang lazım lan.
Kopyalayamadım.
Lazım lan klibini bini bilememe lazım lan.
S S D'ye çok çok geç attım buna göre.
Düşün, düşün, düşün yine bir beyni çürük düşün.
Çok geç atmama rağmen, e, biri on üç dakikada, <laughs> biri otuz beş dakikada. Hani S S D'nin farkını burada görebiliriz. Hala yüzde sıfırda hard disk, S S D yüzde bir oldu bile. Arkadaşlar burada, e, M iki S S D, SATA S S D, harici S S D, hard disk, bunların hepsinin farkını hani böyle dışına kabına bakarak değil de direkt birebir de deneyim alanında testlerde görerek almanız gerekir. Yani şu anda gördüğümüz üzere, e, hard diske önce atmama rağmen hard disk şu anda yüzde bir ve otuz beş dakika gösterirken S S D'miz on üç dakika ve yüzde dört gösteriyor. Yani şu anda otuz megabayt hızlarda indiriyor. Şu an otuz beş oldu, otuz altı oldu. E, artarak devam ediyor. yüzde altı oldu. Şu anda yüzde altıya yüzde bir. Öncelikle klasörü hard diske atmamıza rağmen şu anda hard diskimiz daha yeni yüzde iki oldu. S S D'miz ise yüzde on birde. Ortalama yüzde onluk bir fark var. Şu anda hard diskimiz iki megabit, bir megabit sularında gezerken S S D'miz yirmi yedi megabit ile otuz megabit arasında geziyor.
Sıvışıp karşımdan ödülünüz olsun tüm gönülsüz alkışlar yalışık kancıklar.
yirmi altı gigabaytlık bir müzik klasörü atıyoruz arkadaşlar.
Geçmişe takılıp kalmışken üstümde susmuyor.
Arkadaşlar hard diskimizle Kingston S S D'mizin kapışmasını izlediniz. Birebir de açık ara farkla biri yüzde birdeyken biri yüzde on birdeydi. Biri yüzde on birdeyken diğeri yüzde yirmi üçteydi. Böylesine bir farkla Kingston S S D'miz öndeydi arkadaşlar. X S bin üç nokta iki Gen iki arkadaşlar. Arkadaşlar artık kapanış bölümündeyiz. X S bin Kingston'un bugün S S D'sini inceledik. Umarım beğenmişsinizdir. S S D'nin size ne demek olduğunu anlatmaya çalıştık. S S D ile hard diski kıyasladık. İkisi de bir terabaytlık ama, e, hangisi daha yavaş, hangisi daha hızlı? E, şu anda gördüğünüz ürünün biri, e, ortalama gramını bilmiyorum ama, e, ağır. Ortalama galiba iki yüz elli üç yüz gram ağırlığında. Bu ise yirmi dokuz gramdan daha hafif. Tüy kadar denebilir yani. O kadar hafif. İkisi de çok güzel cihazlar. Burada hem cepte taşınabilme olayı olsun, hem bin megabayttan daha hızlı çalışması olsun. Kingston burada tabi gözde bir ürün olmuş oluyor. Arkadaşlar altta çıkan Karton Direksiyon site Instagram'ımızı takip etmeyi unutmayın. Yanında çıkan videoları izlerseniz seviniriz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bu raple kalksın aşım bak. Yakala.